Canlar, ne haber? Video başlığından da anlaşıldığı gibi bu sadece bir fragman incelemesi olmayacak. Aynı zamanda tahminleri ve teorileri de içerecek. Videoda kendi çapımda bir filtre uygulayıp gereksiz gördüğüm her bilgiyi çıkarttım. Yani size şu sahnede şu sayı var, o sayı bilmem nereye gönderme tarzı bir cümle kurmayacağım. Teorilere etki etmeyecekse bence bunlar gereksiz detaylar. Fragmana geçmeden önce size bir şaşkınlığımdan bahsetmek istiyorum. Her bölüm birbirinden bağımsız, farklı konuları ele alan Marvel'ın çizgi dizisi What If'in Marvel'ın çıkarttığı en ciddiyetsiz yapım olduğunu düşünüyordum. Dizinin adı bile What If. Yani Türkçe ismiyle dizinin adı Farz Edelim ya da biraz daha troll bir çeviri yaparsam Mesela yani. Adı Mesela yani olan bir çizgi diziden benim en büyük beklentim beni bazı tuhaf senaryo durumlarıyla eğlendirmesiydi. What If'i izleyince nitekim birçok bölümleri aynı şekilde hissettim. Sonra çok iyi bir Doctor Strange bölümü, ardından da daha efsane bir Ultron bölümü geldi. Sonra bir baktık... Ya, neyse bu kısmı söylemeyeyim, spoiler olmasın. Sonuç olarak What If dizisinin aslında ana evren için düşündüğümüzden de önemli bir yapım olduğunu fark ettim. Doctor Strange'in yeni filmi çoklu evrenler üzerine olacağı için What If'te çoklu evren konseptini işlediğinden iki yapım arasında az da olsa ufak tefek atıflar bekliyordum. Ama resmen atıf değil, konsept çalışmaları bile beraber yürütülmüş. Zombie Wanda'dan Evil Doctor Strange'e kadar hemen hemen her şeyin her şeyin temeli What If'te atılıyor. Korkmayın, her ne kadar spoiler gibi görünse de bu bir spoiler değil. Tıpkı bir sonraki vereceğim bilgi gibi What If dizisi başlarda her ne kadar birbirinden bağımsız olsalar da yer verse de bir süre sonra paralel evrenlerin birleştiğine şahit olmuştuk. İşte o dizideki konseptlerin en azından önemli bir çoğunluğu filmde de yer alacak ve bunlar nasıl olsa detayları What If'te de yer aldı diye izleyiciye detayları anlatılmayacak. Örneğin Evil Doctor Strange'in kim olduğu, nasıl biri olduğu, nasıl olsa What If'te anlatıldığı için filmde buna yönelik bilgiler yer almayacak. Uzun lafın kısası, eğer hala izlemediyseniz What If'i mutlaka izleyin. Şimdi gelelim fragmana. Size rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki bu film beni Spider-Man No Way Home'dan bile çok heyecanlandırdı. Bu filme duyduğum heyecan aşağı yukarı Endgame Infinity War'a duyduğum heyecanla aynı. Çünkü paralel evren dediğimiz olay çizgi romanları çizgi roman yapan şeydir. Paralel evrenler olmasa muhtemelen çizgi roman sektörü yıllar önce batacaktı. Bu sayede batmadı çünkü aynı karakterlerin küçük bir kısmını değiştirerek tekrar tekrar yeni çizgi roman sattılar. Bu durumun bir eksisi zaman içinde yaratıcılığın azalmasıydı. Çizgi roman yazarları zaman içinde yeni karakterleri, yeni orijin hikayeleri oluşturmak yerine zaten meşhur karakterlerin farklı versiyonlarını seri üretim tadında piyasaya sürdüler.
Yok Thor'un çekici olmasa ne olurdu? Yok Thor aslında Kaptan Amerika olsaydı ne olurdu? Yok efendim Kaptan Amerika aslında korkak olsaydı ne olurdu tarzında yaratıcılıktan ve sanattan uzak işler yapıldı ancak hedefe doğru yeterince rastgele atış yaparsanız ister istemez bazılarını tutturursunuz. İşte zaman içinde bazı paralel evren hikayeleri karakter orijinlerinden bile daha iyi bir hal aldı. Sonra baktılar burada büyük potansiyel var. Bu konuya kafa yorarsak belki kreatif anlamda başarılı işler ortaya koyabiliriz dediler ve çok geçmeden çok başarılı hikayeler görmeye başladık. Akabinde paralel evrenler çizgi romanların olumlu anlamında vazgeçilmezleri oldu. İşte tam da bu yüzden heyecanlanıyorum. Eğer Doctor Strange filmi hayal ettiğimin yarısını yaparsa, hatta benim hayalimi boş verin fragmanda görünenlerin yarısı doğru dürüst işleyebilirse, Kaptan Amerika Kış Askeri'nde olduğu gibi pek çok Yenilmezler filmini gölgede bırakacak bir film izleriz. Tamam da fragmanda bu kadar heyecanlanacak ne var? Hala onu anlatmadın diyenleriniz var, farkındayım. Şimdi oraya geleceğim. Size belki tuhaf gelecek ama beni fragmanda en çok heyecanlandıran şey fragmanda gösterilmeyen şeyler. Şöyle ki hepimiz Marvel'ın fragmanlarında ne kadar ketum olduğunu biliyoruz. Kevin Feige fragmanda olabildiğince az bilgi verip önemli konuların hepsini filme saklamayı seviyor ki bence doğru olan bu. Adamsın Kevin Feige. Ama şöyle bir şey var ki bu fragmanda Kevin Feige Allah ne verdiyse göstermiş. Defender Strange'i koymuş, Evil Strange'i koymuş, Illuminati örgütünü koymuş, hatta Profesör X'i bile koymuş. Tamam, kendisi bizzat görünmese de sesten ortada oturanın kim olduğunu hepimiz anladık. Bu arada fark ettiyseniz fragmanda Illuminati görünürken karakterlerin yüzleri görünmüyor. Buna rağmen ortadaki sandalyede oturan kişiyi göstermemiş. Hatta sandalyeyi bile göstermemiş. Sebebi de ortada oturan kişinin oturduğu sandalyeden bile kim olduğunu anlayabileceğimiz bir abimizin olması. Bu biraz kafamı karıştırdı. Madem sesini bize dinlettin, filmde kim olduğunu kabul ettin, filmde neden sandalyesini göstermekten çekiniyorsun ki? Film hakkında bir tahminime yer vermek istiyorum ama bu tahminden ötede gerçekleşeceğine dair bire yedi iddiaya girebilirim herkesle. Çok çok büyük bir ihtimal filmde Wong karakteri ölecek. Onun öleceğini Spider-Man No Way Home'da kadim kişi unvanını aldığını öğrendiğim anda anlamıştım. Bildiğiniz gibi kadim kişi unvanını biz zaten Doctor Strange'e geçtiğini sanıyorduk. Anlaşılan doğrudan ona bunu vermek yerine bunu senaryoya dahil etmeyi istemişler. Büyük ihtimal filmin bir noktasında Wong kendini feda edecek ve kadim kişi unvanı ondan sonraki en rütbeli kişi olan Doctor Strange'e kalacak. Çok büyük bir ihtimalle bu sahne Doctor Strange'e ve bize bir hayli duygusal anlar yaşatacak. Fragmanda Illuminati gösterilirken fark ettiyseniz orada ayakta olan biri var. Sanırım o Mordo ve sanırım o da Illuminati'de yer alıyor. Normalde Illuminati grubunda büyü işlerine Mordo değil Doctor Strange bakardı ama ufak bir değişiklik yapmışlar muhtemelen. Aa, şu an aklıma geldi de What If dizisinin üzerinde az önce fazla durduk ama WandaVision dizisine değinmedik. Filmi izlemeden önce kesin olarak izlenmesi gereken bir diğer yapım da WandaVision. Wanda şüphesiz filmde Doctor Strange'den sonraki en kritik rolü oynayacak ve Wanda'nın motivasyonunu anlamak için WandaVision'ı mutlaka izlemelisiniz. Dizi hem olağanüstü kaliteli hem de sinematik evren açısından da çok önemli. Fragmanın bir yerinde Wanda Doctor Strange'e sen kurallarla oynayınca kahraman oluyorsun ama ben kötü oluyorum diyor. Belli ki amacına ulaşmak için gerçekliği tehlikeye atacak bir şey denemek istiyor ama Doctor Strange bunu istemiyor. Bu arada amacının ne olduğu da belli ancak diziyi izlemeyenler için spoiler olmasın diye o kısmı pas geçiyorum. Canlar, beni bilirsiniz. Ben tam bir sitcom manyağıyım. Bu açıdan WandaVision beni o kadar çok tatmin etti ki anlatamam. Dizinin ilk üç bölümünün sitcom olması ayrıca bir güzel olmuş. Dizinin finali ise doğrudan Doctor Strange'e bağlanıyor. Fragmanda gördüğümüz şu sahne muhtemelen Zombie Strange değil, şu tuhaf ruhları içine çekmiş Strange. Muhtemelen şu da Zombie Wanda değil ama What If'te yer aldığı için de olabilir. Şu boynuzlu arkadaş çizgi romanlarda Doctor Strange'in çırağı. WandaVision dizisinde Darkhold isminde bir kitap görmüştük. Bu kitap en karanlık büyülerin yazdığı bir tür süper kötücül cadı kitabı. What If dizisini izleyen arkadaşlar Doctor Strange'in bu kitabı kullanarak neler neler yaptığını görmüştür. Doctor Strange kitap sayesinde eski adıyla Shuma Gorath'ı, yani fragmanda görünen şu Davy Jones kılıklı arkadaşı bile içine çekip güçleri absorbe edebilmişti. Benzer bir şeyi filmde de görebiliriz çünkü Doctor Strange'in içinden ahtapot kollarının çıktığı bir sahne de gördük. Gelelim söylentilere. En büyük söylenti filmde Illuminati örgütünde yer alacak Iron Man karakterinin Tom Cruise tarafından canlandırılacağı ki bence güzel olur. Yıllardır yok efendim o canlandıracaktı da kabul etmedi gibi söylentiler var. Alternatif bir Iron Man'i canlandırırsa bir şey kaybetmeyiz bence. Bu arada o Iron Man Yenilmezler iki filmindekinin aksine amacına ulaşan Ultron kalkanını kuran bir Iron Man. Yani şu aşırı gelişmiş robotlar gezegene bir tehdit girdiği anda onu etkisiz hale getiren süper robotlar. Muhtemelen Doctor Strange'i bu yüzden tutukladılar. Tıpkı Doctor Strange'in Loki dünyaya geldiğinde yaptığı gibi. Neyse, bu kısmı pas geçip diğer söylentiye göz atalım. Filmde Daredevil'ın hatta Deadpool'un yer aldığı da söyleniyor. Olur mu bilmiyorum ama olmaması için hukuki bir engel yok sonuçta. Bir de belli ki bu filmin sonunda çok büyük bir olay olacak ve X-Men evreni bir şekilde bu evrene dahil edilecek. Wolverine'i bir kez daha göreceğiz Marvel evreninde. Fragmanı izleyince en çok merak ettiğim şey sanırım filmin kötüsünün kim olacağıydı. Wanda olabilir, Evil Strange olabilir, Mordo olabilir, Shuma Gorath olabilir, hatta inanır mısınız America Chavez bile olabilir. Fragman filmin kötüsünü saklamış, iyi de yapmış. Benim tahminim filmde her karakterin bir kötü versiyonu olacağı. Yani filmde tek villain değil, çok sayıda villain olacak. Kötü bir Wanda, kötü bir Strange, hatta kötü bir Profesör X bile olabilir.
Çoklu evrenin en güzel yanı da bu. Şu filmin yazar kadrosunda olmayı her şeyden çok isterdim. Düşünsenize, aklınıza gelen her şeyi koyabilirsiniz. Bir kısıtlama yok. Her şey yaratıcılığınıza kalmış. İsterseniz sadece hafta içi sabah dokuz akşam beş kötülük yapan, onun dışında iyi biri olan bir Deadpool bile ekleyebilirsiniz filme. Şu ışıklar içinde gelen abla muhtemelen yine WandaVision dizisinde gördüğümüz Monica karakteri. Bu video hem fragman bize ne vermiş bakalım hem de elimizdekileri toparlayalım diyeydi. Ama asıl yapmak istediğim video bu değil. Aslında teori videosu yapmak istiyorum. Orada detaylarına girelim istiyorum. Umarım o videoda da bize eşlik edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.